Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Brawl Stars'ta Korsan Koltuğu, Korsan Karlı ve diğer pardon Kaptan Karlı ve diğer korsan kostümlerini alacağım ve arkadaşlar bunlarla oynayacağım şimdi. Göreceğiz arkadaşlar, Alpi hesabındayım. Buradan iki bin yirmi ikide açtım bu hesabı arkadaşlar. O şekilde yani burada e, bu ana hesabım değilim. Ana hesabım e, Alp ama o hesap şu an bende değil çünkü telefonumu falan kırdım, o yüzden şu an o bende değil. Gördüğünüz gibi Korsan Colt ve Kor Kaptan Karl özel teklif olarak geldi. Şimdi bunları alacağım. Öncelikle Korsan Colt'u. Şimdi Korsan Colt'u arkadaşlar alıyorum. Ve aldım. Gördüğünüz gibi geldi. Ve Korsan Colt'um şu an elimde. Bu şekilde rozet ve şey de geldi. Şimdi de Kaptan Karl'ı alacağım. O gelmese bunu da aldım ve geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Kaptan Karl şu an elimde. Bir tane oyuncu simgesi çıktı. Şimdi arkadaşlar bu Korsan Colt ve Korsan Kaptan Karl'ı bir tur oynayacağım. Gördüğünüz gibi şu an Korsan Colt aldım ve oyuna geçeceğim. Bu arada Alp hesabımı göstermek arkadaşlar çünkü e, o hesap ana hesabım. Ve şu an gördüğünüz gibi onda tüm Korsan Colt'ta, pardon Korsan Colt derken tüm Colt kostümleri var ve Woody Colt da var. Şu anda bende Korsan Colt var. Bir dahaki sene arkadaşlar ona Korsan Colt almayı düşünüyorum. Şimdi maça girdim. Maç başladı arkadaşlar ve oh hayır ya. Mağara sileceğim arkadaşlar. Çok kötü. Vallahi çok kötü. Yenebilir miyim hiç bilmiyorum. Hadi bakalım. Yanımda Bull var. Hemen şu Bull'a ateş edeyim ben. Bir tane de değmedi aga. Onun dışında kostüm puanlayacağım. Yani güzel bir kostüm gördüğünüz gibi. Atışlar falan değil gayet. Atışları ve dış görünüşü gayet. Şimdi öldürebilirsem şimdi buradan öldürdüm, güzel. Ama hiç koltuk bir değil arkadaşlar şu an. Artık çünkü yani her yerde soru var. Dikkatli olmam gerekiyor o yüzden. Şimdi şurada yedi var sağ tarafta üstte. Yani saldırırsam. Ö hayır hayır ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim. Anam ya of. Neyse. Tamam. Eksi beş yedim arkadaşlar maalesef ama şimdi tekrar oynayacağım. Umarım şimdi daha iyi oynarım. Hadi bakalım. Burada beş altı gelmiş, şunu alayım. Buradan bunu alayım. Tamamdır. Şimdi Korsan koltuğu tekrar oynayacağım çünkü bu, bu el çok kötü oynadım. dokuzuncu oldum. Şimdi tekrardan hesaplaşmaya gireceğim ama diğer modda. Umarım bu tür oynayabilirim.
Bir maç gördüğünce. Bunu arkadaşlar insanlar yani rakipleri öldürdükçe daha fazla kupa alıyoruz. Öyle bir mod, öyle bir etkinlik. Şimdi arkadaşlar buradaki yükleri toplayacağım derken burada Draco var. Bu Draco'yu alabilir miyim acaba? Ya şerefsizlik yapıyor şu anda ya. Tamamdır. Bir daha iyi vurabilirdim aslında ya. Tamam, burada Daryl geliyor sol taraftan. Şu an Daryl çok sıkıntı bana. Ciddi diyorum. Net orada, net orada şimdi. Lan nasıl? Oğlum ben bunu nasıl yemedim? Eksi beş yedim yine ya. Of of. Oğlum çok kötü ya. Vallahi çok kötü. Şimdi arkadaşlar devam ediyorum. Bu sefer arkadaşlar umarım güzel bir skor alabilirim, kupa alabilirim işte. Ben bot geldiği için kolayca yeneceğim. İşte arkadaşlar bot geldiği için birinci olabilirim. Şimdi devam ediyorum oyuna. Şuradan hemen Shelly'yi aldım, evet. Şimdi e, aşağıdaki çiçeği alacağım. İşte hemen şuradan alayım. Lan Grom. Tamam, aldım. Şimdi arkadaşlar devam ediyorum. Buradan şu yükleri alacağım, sonradan herkesi keseceğim artık. Şimdi şunu alacağım. Aldım arkadaşlar. Devam ediyorum. Şimdi kimse yok. Şimdi arkadaşlar şuradaki sekiz bit alacağım. Bunu aldım, evet. Artı on kupa alıyorum, gayet iyi. Bir de şöyle prime kesersem çok iyi olacak. Şuradan şunu da alalım ve tamam, artı on iki kupaya bayağı kupa kazandım. Aldık çattı. Ve on kupa. Evet, şimdi şeytan seviyesi çok uzun sürüyor arkadaşlar şu anda. Umarım güzel bir şey çıkar hadi. Bayağı uzun sürdü. Gerçekten çok uzun sürdü. Hadi. Draco. Oğlum Draco geldi. Draco geldi. Kostümmüş ya. Abi tamam, şimdi bu ne bir şey çıkmadı zaten, şansımızı kullandık boşuna. Şimdi e, buradan bakalım ne çıkacak. Evet, bu şey direkt beceri, tamamdır. Şimdi bizim kulüp dokuz kişi olmuş lan. Aga be, eskiden full doluyordu otuz otuz. Neyse çık. Şimdi de şunları alıyorum. Bir dakika gördüğünüz gibi şimdi Colt'la oynadım. Şimdi ise Carl'la oynayacağım. Kaptan Carl'la. Kaptan Carl'la Carl'ın açtığı kostüm arkadaşlar. Şimdi onunla girdim. Bakalım kaçıncı olacağım. Neyi bileceğim ben. Bu arada arkadaşlar Alp'e de bir dahaki sene Ağustos ayında yine Allah izin verirse bu kostümleri alacağım yani. Bir dahaki sene arkadaşlar. Şimdi buradan direkt şu beri almak istiyorum da beri bir tık zorlaşabilir. Yani aksesuar attım mı alamadım. Şimdi vurdum. Öldüremez ya ben, aynen. Canı bayağı bir tam vursam ölecek de. Kaçıyor şu anda. Şimdi Yandan da Bonnie sıkıştırdı iyice. Tamam, Berry'e aksör attım. Ölecek şimdi, tamam öldü. Teşekkürler Frank. Frank'e bir tane vursam ultini oynayacak da. Vuramıyorum ya. Tamam şuradan Bonnie'ye vurayım. Ben niye hiç vuramıyorum abi? Ha, tamam vurdum. Atladı, ben de uzattım. Tamam kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Ha, tamam kurtuldum. Sol kesin çaldı biri var. Az önce gördüm onu. Yine Bonnie ya. Sol sallan beni. Lan. Kaybettim arkadaşlar. Evet, dördüncü oldum. Altı kupa tamam. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Colt'la da Kaptan Carl'la da oynadım. Gördüğünüz gibi. O şekilde yani iki kostümü de aldım. Gayet iyi arkadaşlar. Bu kostümü, bu kostümü zaten almak istiyordum. Gördüğünüz gibi aldım. Bir de arkadaşlar kırk Alp Alp'e Alp ne alaka ya? Heh. Alp'e sanma kostümleri alacağım arkadaşlar o şekilde. Ama maalesef korsan şey Poco gelmedi arkadaşlar. Baktım falan. O yoktu yani. Ben de o ikisini aldım. Böyle arkadaşlar ikisinde de var. Ama Poco'nun yok maalesef. Bu videom bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Yani mutlu olun. Sizden tavsiyem bu. Hadi görüşürüz. Bay bay.